Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İki hesaptan oynayacağız. Karakter açmaya özellik göstereceğiz. Bir hesabım böyle. İki efsanevim var. Böyle çok kötü bir hesap. Surge var, Spike var, Mortis var, Buzz var, Dog var, Lily var, Frank var, Edgar var, Angelo var, Rico var. Rico bu arada çok severim. Bo var, Emz var, Bonnie var, Jesse var, sekiz var, Daryl var, Carl, Jackie, Gus, Na, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa. Böyle. Açacağım karakterler. Birkaç savaşa girelim. Dog, Dog'la girmek istiyorum.
Yo, I got the munchies.
Dog'a da bir kostüm alayım. Bu kostüm için lütfen bin, bu bin mücevherde bin like atalım bu şey için.
Going in at the deep end, my dudes. Let's dive into this splashy showdown.
Kulübümüzde bu gelmek isteyenler gelebilir. Kuzenler. Şimdi bir şey gideceğim nakavta. Sonra öbür hesabımıza gideceğiz. Sesim biraz garip geliyor. Neden diye sormayın.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Garip gelmiyor da olabilir. Biraz gür geliyor sesim. İsterseniz yarın arkadaşlarımla da bir Brawl Stars videosu gelebilir. Hop. Şuradan yana çekiyorum. Uy, işbirliği.
Dude, that was clutch.
Çok severim böyle kazandığımızda oyun rozet, rozet atmayı. Dur.
Crunch.
Artık beni öldürsünler bir beni öldür lan. Uy. Ben şuna bayılıyorum ya. Bayağı.
I
Abi ya gizemlerde doğuk falan varsa doğuk açın. Öneririm arkadaşlar. Şimdi öbür hesaba geçip geliyorum.
Yo, where my peeps at?
Geçtim arkadaşlar. Şimdi burada otuz sekiz karakterim var. Bir efsanem var. Hmm. Şöyle Katana Krallığı'nın gelmesine çok az kaldı. Sen de açıyorum.
Tell everyone.
Spike mı açsam bilemedim. Ee, e, Leon'u da açabilirim. Ya lütfen bunu siz seçin ya. Ben karar vermiyorum. Yorumları açacağım. Ee, eğer açık değilse Instagram'dan falan yazın. Bulursanız Instagram'ı bence bulamazsınız. Vermeyeceğim abi. Vermiyorum abi. Takip, takipçi, takipçisiniz ama vermeyeceğim. Sonra sıkıntı oluyor abi. İkide bir yazıyorlar. Denemeyeceğim bile. Hiçbir karakter yükseltemiyorum. Bir Crow'la mı girsem? Ama canı bayağı az. Ee, yükseltmem lazım benim Crow'u. Hem, ama yine de girelim. Şöyle I D'mi de göstereceğim. Oxyolus Mod bir. Şuraya şey yapalım, tamam. Kesmeyeceğim, tamam tamam. Anasını satayım. Keşke ben buraya oturayım. Bir dakika, bu videodan sonra shorts gelecek. Koltuğun halini göstereceğim. Bir bebe yüzünden kol- koltuk mahvoldu ya. Hadi giriyorum. Çok konuşmayacağım. Yoksa çok konuşuyorum. Ah. Şunun zehirlemesi, ultisi falan bayağı iyi. Bak. La la la. İyi. Benim zehirli öldüğü için iyi. Aferin Bulle. Bu arada bu bayağı en iyi ender karakterlerinden biri olabilir. Karşıda da Bull var. Hayır, atacak. Uy, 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 ay. Uy, uşağım. Ya ben şu Burak'a bir tebrik atmak istiyorum gerçekten. Bayağı iyi. Süper Ender bakalım yüz altın iyi. Karakterler de işe yarayacak. Sonra arkadaşlarım böyle. Bu da benim hesabım. Bir efsanevim var. O da şeyden çıkmıştı. Ee, neydi?
Şu. En çok da Edgar. Şu Exo Alperen de benim hesabım. En sevdiğim savaşçı Grom. Koruyucu Grom. Cemo kırk iki de benim arkadaşım. Sakın arkadaş falan eklemeyin lan. Cemre yoksa benim ağzıma sıçar. Bu da benim hesabım. Bu da benim hesabım. Bu da benim hesabım.
Oh, food fight!
Az önceki oynadığımız hesap. Surge açtığımız. Oh. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Video çok kısa oldu. Hadi bay bay.